<laughs> Most pistinde Perşembe günü başladı. Tırlar burada. Hospitality'ler yani misafirhaneler yapılmaya devam ediyor. Burası B M W'nin hospitality'si, misafirhanesi. Biz Pucetti'den çıktık. Can Öncü, Toprak Razgatlıoğlu, Bahattin Sofuoğlu, Mehmet hep beraber burada bir yemek ısmarladı bize Can. Most pistinde durum bu şekilde. Hava gayet açık, sıcak bir hava var. Most pistinde Padok'tayız şu anda. Burası Padok Arena diye geçiyor. Buradan bakın arkadaşlar, şöyle pisti direkt görebiliyoruz. Buraya doğru aradan geldim ve direkt pist burada. Önce buradan gidiyor. Şuradan sağ yapıp bizim hemen arkamızdan bu sefer yukarıdan geri geliyor. Çok güzel bir pist seyir açısından. Ben çok seviyorum işin açıkçası. Bakın hala Arbiter'ın içerisinde hazırlıklar devam ediyor. Yarın esas gün tabii ki padok için. Bugün hala hazırlıklar devam ediyor. Most'tayız. Güzel bir hafta olur inşallah. Detaylar için takipte kalın. YouTube kanalımızdan yayınlamaya devam edeceğiz ve tanıdık isimleri gördük hemen. Evet, işte böyle. Padok alanı işte böyle arkadaşlar. Hani bilet alırken nereden alayım diye soruyorsunuz ya bana. Padok dahil olması lazım. Tırlar da burada. Toprağın ve diğer sporcuların garajları da şu ileriden sağ tarafta. Pirelli lastikleri getirmiş. Lastikler şu anda ayarlanıyor. Detayları paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve katıl abonesi olanlara ayrıca özel hediyelerimiz olacak milli sporcularımızdan. Şimdilik kendinize iyi bakın.